Herkese selamlar canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Tüm hayallerinizin gerçek olduğu, sizler için en hayırlı olacak şekilde gerçek olduğu bir hafta olmasını diliyorum. Ve canlar, mucizelerle donatılmanızı diliyorum. Ve sizlere bugün Lenormand destesiyle aşk açılımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, şu anda güncel durum ne, onun hayatında neler oluyor, sizinle ilgili düşünceleri, duyguları ne, e, aranızdaki engeller ne durumda, engeller kalkacak mı? Varsa üçüncü kişiler, aradan üçüncü kişilerle ilgili hangi sıfatta olursa olsun durumlar neler vesaire vesaire. E, kavuşma var mı, kadersel zaman ne zaman e, ve süreç size ne getirecek? Bu açılımı biliyorsunuz zaten canlar. Hemen kişi kartlarını beraber seçelim. Öncelikle bakalım kişi kartları nasıl çıkacak. Sizi temsil eden kart ilk kart. Üçüncü kişi erili temsil eden kart. İkinci kart sizin sırtınız ona dönük, onun yüzü size dönük. Üçüncü kişi dişil ve aklınızdaki kişi ya da kalbinizdeki kişiyi temsil eden kart da sonuncu kart olarak çıktı. Onun sırtı da üçüncü kişi dişile dönük. Ee, bakalım üstte çıkan kartlar daha belirleyici olacak. O hangi anlama geldi? Ee, kamerada gözükmüyor canlar. Son bir kart var burada. Büyüteç kartı. Üstüne düşen kartı size söyleyeceğim. Büyüteç kartı da genelde hangi konuya daha dikkatli bakmamız gerektiğini temsil eder. Hemen kartlarımızı kıralım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle ilgili ne duymanız gerekiyorsa canlar, size mesaj olarak gitmesini niyet ediyorum. Ne duymanız gerekiyorsa duymanızı niyet ediyorum meleklerden mesaj olarak. Evet. Ve ilk kartımız o eyleme tilki verdi. Kurnazca bir eylem var canlar.
Ya da yalan bir haber, yalan bir eylem, bir dedikodu, bir iftira ya da e, kurnaz bir insanın iş çevirmesi gibi bir durum olabilir. Veya aklınızdaki kişinin şu anda tilki enerjisi çalıştırdığını anlatıyor olabilir. Ama e, yoncaların üstüne çocuk kartı geldi. Geminin üstüne çapa, wow canlar, bu çok güzel mesaj. Çünkü bu biraz da iş ve aslında e, geminin üstüne çapa direkt iş, kariyerde muazzam geliş, gelişmeler olacağını müjdeler. Evin üstüne ayı kartı geldi. Sanki burası biraz baba temasının şifalandığı ve o yüzden de e, baba teması şifalandığı için kariyerde e, başarılar elde edeceğinizi hem sizin hem niyet ettiğiniz kişinin orada en azından yolların açılacağını şimdiden e, veriyor kartlar. Bir ek mesaj, bu ek mesaj olarak kesin var canlar. Ağaçın üstüne e, kitap düştü. Sırlar, ilahi kaynaktan gelen sırlar, bilgeliktir ağaç bir yerde canlar. Ama ağaç ataları da temsil eder. Ata miras da olabilir canlar. Bazılarınız hiç beklenmedik miras geri kalmış olabilir atalardan ya da almak istediğiniz miraslar varsa alacaksınız anlamına da gelebilir. Ve e, burada kara bulutlar, daha doğrusu bulutların üstüne maske düşmesi de artık ikiyüzlüler, maskeleri düşecek, gerçek yüzleri ortaya çıkacak. Yılanın üstüne ay kartı. Zorlayan bir enerji var sanki ve ondan sonra canlar e, ölümün üstüne, yani mezarın üstüne e, düşen anahtar. E, canlar çoktan umudunuzu kestiğiniz her konuda umutların ve çözümlerin geleceğini gösteriyor. Çiçek, e, süpürge, e, orak, e, zambak, süpürge, güneş harika. Kuşlar, üçüncü kişi eril, baykuşlar üstüne baykuş canlar. Çok spiritüel bir zamandasınız. Çok net. Çünkü baykuşlar spiritüelliği temsil eder. Yani bütün açılım gerçekten çok derin, ilahi yolculukta olduğunuzu, çok derin bir yolculukta olduğunuzu, bir tekamülde olduğunuzu ya da bir uyanışta olduğunuzu ve çok derin süreçler içerisinde olduğunuzu gösteriyor canlar. Ee, yok ben tekamülde değilim diyorsanız ama bu videoyu izliyorsanız ki belli ki duymanız gereken bir şey var. Belki de tekamüldesiniz ve farkında değilsiniz ya da canlar şu olabilir. Gerçekten de hani e, her ne yaşıyorsanız hayatınızda gerçekten anlam ve mana kazanacak öğretiler, öyle hayatınız öyle bir şekil alacak ki şaşırıp kalacaksınız. Çocuk kartının üstüne e, at kartı çok güzel müjdeler ve işte canlar yılanın e, tilkinin üstüne geldi. Ayı kartının üstüne önce işte yılanın üstüne tilki gelmesi burada canlar çok kötü bir enerjinin olduğunu gösteriyor ama o kötü enerjinin sonu geldiğini, yani o bitecek, onun gerçek yüzü ortaya çıkacak ya da canlar bir karma artık bitiyor gibi bir mesajı içerir orası. Bu yani iyi anlamda geliyor. Yıldızın üstüne düşen gemi kartı, ke, e, leylekler, çiçek.
Köpek kartının üstüne e, labirent, kule, üçüncü kişi dişil. Burada bir üçüncü kişi dişilden ayrılık var. Ağaç ve park kartı, e, dağ ve bulutlar, karar kartı, iletişim, farenin üstüne düşen e, kader kartı, aşk ve canlar kadersel zaman. Kadersel zaman burada şu iki kart zaten sıralama olarak ikisi yan yanadır. Kader ve zaman kadersel zamanı temsil ettiği için. Burada da ikisi yan yana geldi o kadar karmamıza rağmen. Yani canlar bir şeyin zamanı gelmiş, kadersel bir zaman gelmiş. Orak e, bu sefer yüzün üstüne canlar burada çok keskin, hiç beklenmedik net bir ayrılık var ama karmik bir partnerden belli ki ya da karmik insanlardan. E, çünkü bu <clears throat> çok bariz. Sizin üstünüze düşen balık kartı sizin çok kısmetli bir zamanda olduğunuz zaten ilk kartlardan belliydi. Üçüncü kişi elinin üstüne e, mezar kartı. E, üçüncü kişi dişinin üstüne fareler. Niyet ettiğiniz kişinin üstüne aşk düştü. Zambakın üstünde zarlar. Güneşin üstüne yüzük canlar çok net. Hatta şu da olabilir. Bakın yani gerçekten canlar çok net. Orak bir şeyin gerçekten <clears throat> bitmesidir. Orak yüzüğü keser, alıp atar, söker. Şimdi net bir bitiş, net bir başlangıç var. Ya da geçmişte kesin bitmiş olan bir şey şimdi tekrar birleşecek. Çünkü kadersel zaman geldiği için ki onun yanında ayın üstünde e, niyet ettiğiniz kişi var. Bütün bu zor süreç aslında niyet ettiğiniz kişiyle alakalı. Anahtarın üstünde dağ var, e, balıkların üstünde. Karar kartı çapanın üstünde. Kuyu kartı kaderin üstünde. Ev zamanın üstünde siz. <laughs> Sizi temsil eden kart. Anlatacağım canlar çok güzel çıkıyor. Yani sizin için gerçekten kadersel zamanın geldiğini net gösteriyor ve köprünün üstüne köprü. Köprüler kurulacak canlar. Baykuş ve köprü. Zarın üstünde e, pusula, e, maskenin üstünde köpek kartı, kuyunun üstünde kule, e, pusulanın üstünde park kartı, labirentin üstünde leylekler ve canlar neye bakmamız gerekiyor? Yıldız kartı. Yani hayallerin gerçek olması, mucizeler aslında bu, bu açılımda sizin gerçekten dikkatinizi çekmek isteyen konu, yani ona dikkat et, hani olay o aslında dediği nokta. İşte aslında canlar bütün açılımda hani e, ne bu, hani sizin lehinize mi aleyhinize mi, hani sizin için iyi mi sizin için kötü mü, işte böyle akışta bu şekilde belli ediyor kartlar kendini. Gerçekten çok önemli, çok spiritüel bir süreçtesiniz. Canlar çok derin, çok çok derinden hissedeceğiniz bir sürece girmişsiniz. Bence bu e, son dolunaydan itibaren başlayan bir süreç.
Ve işte yavaş yavaş olaylar silsilesi gerçekleşecek. Ve bu süreç aslında niyet ettiğiniz kişiyle alakalı. Çünkü onu ayın üstüne verdi. Ay işte o spiritüel süreci temsil eder. Ve ay burada yılanın üstünde, yılan da canlar e, tilkinin üstünde, zaten tilki de ilk karta eylem olarak düşmüştü. Bir hata, yanlış, bir yanlışın, bir hatanın ya da bir karmanın tekrar e, bu sefer sonlanmak üzere ortaya çıkmasıyla alakalı. Şimdi canlar, hani geçmişte artık niyet ettiğiniz kişiyle alakalı her ne yaşadıysanız, kiminiz çok büyük olaylar yaşadınız, kiminiz belki daha ufak. Ama herkesin kendi yaşadığı kendine ağır olur, kendine zor olur. Şimdi mesela geçmişte belki de bu insan sizi terk etti, yerinize başkasıyla birlikte oldu ya da size yalan söyledi, sizi kandırdı belki, hani ya da canlar hani böyle umut verdi ama sonra işte hani e, hiçbir şey yapmadı, hep böyle bir stalk enerjisinde kaldı vesaire vesaire, yani geçmişte bir şey olmuş. E, çünkü o konu her neyse geçmişte olan şimdi tekrar gündem olacak diyor. Ama onun gündemi, yani niyet ettiğiniz kişinin gündeminde olacak geçmiş. E, ki o buradaki hatasını düzeltmesi gerekiyor canlar. Çünkü burada çok net, çok bariz belli. Geçmişte bir hile söz konusu. Yani geçmişte siz neden hani diğer e, niyet ettiğiniz kişiyle birleşemediyseniz ya da ayrılmak zorunda kaldıysanız veya hiçbir araya gelemediyseniz arka planda işleyen bir hile var diyor. Bu herkeste farklı farklı olabilir ama bu açılımda özellikle bir üçüncü kişi dişil sıfatında çıktı. Ama bu sıfat, yani bu partner olabilir, aileden biri olabilir, ortağı olabilir, direkt sembol olarak iş yerini, işini temsil ediyor olabilir. Hiç fark etmez. Ama burada gerçekten canlar hani ciddi bir bağ var ve bu bağın hani niyet ettiğiniz kişiyi bir şekilde bırakmadığını ve orada da onun öğretisi olduğunu ve bunu tamamlaması gerektiğini gösteriyor. Ama şimdi işte öyle bir zamana geliniyor ki canlar, sizin için özellikle bilhassa çok güzel bir süreç başlıyor. Şimdi sizin bu insanla, niyet ettiğiniz kişiyle canlar birbirinize bir aynalama durumunuz var. Sizin hayatınızda bir baba, baba teması net olarak şifalanıyor canlar. Ve ata teması da hatta. Ve ilk başta söylediğim gibi bu tema şifalandığı için size gelecek olan e, ya bir miras var ya da iş yerinde beklenmedik bir sürpriz, terfi alabilirsiniz, birden böyle bir ikramiye alabilirsiniz. Bir şey var burada ama büyük miktarda canlar. Orada anlayacaksınız zaten, tamam artık bu e, blokaj kalktı ya da bu karma bitti, işlerim rast gidiyor, işlerim açılıyor dediğiniz ya da hani yükseliyorum ya da hedefime ulaşıyorum ya da hak ettiğimi alıyorum, hak ettiklerim bana geldi diyeceğiniz bir süreçten bahsediyor. Bu sizde şifalanıyor. Özellikle sizde canlar. Bu sizde şifalandığı zaman Şunu hissedebilirsiniz ki sıra niyet ettiğiniz kişide. Siz onunla birbirinize bir aynalama yapıyorsunuz. Onun süreci başlıyor. Onun da zaten geçmişte bu tilki enerjisi her neden aranıza girdiyse temelinde canlar zaten bakın burada kariyer blokajı var, para blokajı var, iş blokajı var. Özellikle burada çok net bir şekilde diyor ki geçmişte başkasını da seçtiyse ya da sana gelmemeyi seçtiyse, her neyi seçtiyse temelinde parayı seçmek var diyor. Şimdi canlar burada e, hani e, evet gerçekten Türkiye'nin Türkiye'de maalesef ekonomik şartlar çok zor. Hani e, burada e, hani bir şekilde hırs yapabiliyor. Özellikle eriller mesela ki yapmak zorunda kalabiliyorlar. Ya da sorumlulukları varsa mecburen parayı seçmeleri gerekebiliyor. Evet, bazıları da gerçekten parayı seviyor ama eriller genel olarak zaten canlar parayı güç olarak gördükleri için parayı severler. İşte e, bu nedenden dolayı her ne bu tilki enerjisi neden çalışmış olursa olsun temelinde diyor o geçmişte parayı seçti. İster istemez canlar sizin kalbinizi kırdığı için onun şimdi burada e, bir e, öğretisi var. Yani bir karma oluşturmuş. E, zaten bir karması var. O karma içerisinde ve belki de yıllardır o karma içerisinde ve hayat dersleri öğrendiği bir süreçte, ama bir de ayrıyeten e, yanlış bir seçim yaptığı için sizle alakalı oluşturduğu bir karma söz konusu olduğu için canlar bunun da tabii ki öğretisi var. Canlar sizden dolayı çok acı çektiği bir sürece giriyor bu insan. Niyet ettiğiniz kişi. Ciddi ölçüde acı çekecek sizden ötürü. Siz onunla ilgili nasıl acı çektiyseniz sıra onda der gibi. Elbette bunu istemezsiniz belki. Hani ben benim yaşadığım yaşasın istemem diyebilirsiniz ama canlar bu burada öyle olacak olarak gözüküyor. Siz istemeseniz bile. Yani belki de yaşattığını yaşaması gerekiyor ki sizinle de empati kurabilsin ve size karşı gerçekten ne hissettiğini anlayabilsin. Bunu yaşamasının sebebi kalbinde aşk olmasına rağmen e, aşkı değil de parayı seçmesi ya da mantığı, kalbini değil de mantığını dinlemesi. İşte şimdi e, kalbinin aslında kendi kalbinin e, kendi kalbine hesap verecek şimdi. Aslında öyle bir süreçte o. Siz de bunu canlar öyle bir gözlemleyeceksiniz ki. E, gerçekten orada belki de ruhunuz çok büyük bir büyüme yaşayacak. Çünkü orada göreceksiniz işte hakikaten e, bütün varoluşu, hani e, o bir insanın ya gerçek aşkın nasıl olduğunu, gerçek aşk ger- ne getiriyor, ilahiden gelen aşk nasıl bir öğreti getiriyor.
Çok daha derin bir bilgelikle kavrayacağınız bir süreçtesiniz. İşte canlar, bu da şu iki kombinasyon da çok güzel. Mezarın üstüne düşen anahtar kartı da özellikle hani ya bitti artık, hiçbir çare yok, hiçbir umut yok dediğiniz konuda bu insanla alakalı çözümler gelecek ve bu da sizin için canlar, hani belki de işte e, Yüce Yaradan'ın mucizesini tekrar deneyimlemek olacak ve buna hayranlıkla bakacaksınız. Şimdi canlar, öncelikle size e, niyet ettiğiniz kişiden bir mesaj geliyor. Bu gelen mesaj öncelikle sizi kızdırabilir. Burada çünkü öyle bir enerji var. Ee, sizinle bir iletişime geçmeye çalışacak ama burada bir kızıyorsunuz. Ama ondan sonra canlar size samimiyetle gelecek. Yani gerçekten öyle bir iletişim kuracak ki karşınızda bambaşka bir insan varmış gibi hissettirecek size. Ama bazılarınız ilk etapta ona çok kızgın olabilirsiniz ve görüşmek bile istemiyor olabilirsiniz. Ya da e, ya da belki de iletişime geçtiğinde ona hala kırgın olabilirsiniz canlar. Böyle bir enerji veriyor. Fakat gerçekten öyle içtenlikle size kendini anlatacak ve ifade edecek ki e, barışacaksınız. Bu, bu iki baykuş da zaten aslında iki bilge insanın da birbiriyle iletişimini anlatır. Telepatik de aynı şekilde çok fazla iletişim halindesiniz. Ama siz canlar birebir de bütün geçmişi konuşacaksınız. Bu geçmişte gerçekten ne hissettiniz birbiriniz için, nasıl duygular beslediniz, neden öyle kararlar aldınız, neden olduramadınız, hani bütün bunları hiç duymadığınız bir şekilde size, hiç duymadığınız cümleler kurarak size niyet ettiğiniz kişi bunları anlatacak ve ifade edecek. Burada üçüncü kişi eril canlar. Bu bazılarınızda belki hayatınıza girmek isteyen bir başkası olabileceğini anlatır. Ama burada bu durumda siz bu kişiyi reddedebilirsiniz. Böyle bir mesaj da çıkmış. Ya da bu insan canlar hani belki de yine dediğim gibi hani geçmişte bir biraz da böyle aranıza karışan insanlar olduğu için geçmişte araya karışan, aranızı bozmak için araya giren insanlardan biri olabilir ve bu kişinin de gerçek yüzü ortaya çıkabilir. Çünkü bir de bu var, maskeler düşüyor. Yani herkesin bir de gerçek yüzü ortaya çıktığı bir süreçte burası. Ve sonra canlar çok hızlı bir şekilde yeni başlangıç. Ve o kadar hızlı olacak ki anlayamayacaksınız bile. Birdenbire her şeyin bu kadar değişmesi, gerçeklerin ortaya çıkması ve birdenbire şansın sizden yana olması. Bu size çok hızlı bile gelebilir canlar. Hani diye siz bile niyet ettiğiniz kişiyi o kadar kalpten beklemenize rağmen diyebilirsiniz ki çok hızlı değil, biraz ağırdan alalım, biraz daha yavaşlayalım.
Ya da ona demeseniz bile belki içten içe bir korku çalıştırabilirsiniz. Ya her şey çok hızlı ilerliyor. Ee, İnşallah hani bozulmaz gibi bir düşünce geçirebilirsiniz içinizden. Çok hızlı ilerleyecek birdenbire bir süreçten bahsediyor ve şanslı ve güzel bir süreçten bahsediyor. Bir haberle her şey değişecek canlar. İlk başta işte kızdığınız bir haberin sizin hayatınızı değiştirecek bir habere dönüşmesinden bahsediyor. <clears throat> Yani bu da olabilir. Mesela canlar belki niyet ettiğiniz kişiyle alakalı bir olay duyacaksınız ya da bir şey söyleyecek, yanlış anlayacaksınız ya da bir belki yeni bir hata yapacak. Yani e, ve siz çok kızacaksınız, kırılacaksınız ya da sizi kıskanacağınız bir durum içerisine sokacak. Belki de siz onu. Burada üçüncü kişi eril var çünkü. Belki de o sizi birinden kıskanacak. Yani bir, bir gerilim var başta. Ondan sonra ama bu işte ikinizin bir araya gelmesini ve konuşmasını sağlayacak ve bu konuşma çok güzel. Güneş var çünkü canlar. Sizin bir araya gelmenizi sağlayacak bir konuşma olacak bu. Ve birdenbire hiç beklenmedik bir şekilde bütün hayatınızı değiştirecek bir eylem olduğunu fark edeceksiniz. Olduğunu fark edeceksiniz sonra. Bu şu da olabilir canlar. Yani birebir görüşüyorsanız mesela karşılaşabiliyorsanız bu insanla. Hani e, karşılaştığınızda bir birbirinize ters ters bakıp birbirinizle bir kavga etmeye başlayıp sonra da birbirinize sarılarak ya aslında ben seni çok seviyorum artık hani e, senin olmak istiyorum gibi e, bir sohbete dönüşmesi. Anlatabildim mi? Aşağı yukarı bu şekilde bir durumdan bahsediyor burası. Ama tabii ki şimdi siz bir araya geliyorsunuz, birbirinize tüm duygularınızı açıyorsunuz ve dediğim gibi bu çok hızlı, ani ve beklenmedik bir şekilde oluyor. Ondan sonra işte ortalık biraz karışıyor canım. Çünkü e, daha hayatlarınızda düz, yani halletmeniz gerekenler olacak. Özellikle burada mesela bir üçüncü kişiler var. Aradan çekilmiş olabilir ya da çekilmesi gerekebilir canlar. Ya da hani sizin bir araya gelmeniz başkaları için bir çıkmaz söz konusu olabilir. Bir yine de orayla biraz böyle bir hani uğraşabilirsiniz. Çünkü yine de mutluluğunuzu engellemeye çalışacak ve gölge düşürmeye çalışacak bir durum var. Ama bu durum canlar engel olamıyor. Çünkü sizin için kadersel zaman geldiği için bakın burada bir de iletişim yanında kader ve e, zaman olması da canlar aslında bir ruhsal sözleşmenin de vaktinin geldiğini söyler bu kombinasyon. Yani hani burada kararlar bu doğrultuda alınmak zorunda zaten. Yani siz bir araya geleceksiniz. Hani canlar hep deriz ya Allah ol der ve olur. İşte Allah inşallah canlar e, o kadersel zaman en hayırlı şekilde geldiğinde gerçekten de öyle. Eğer sizin nasibinizde varsa hiç kimse ve hiçbir şey engel olamaz canlar ve bir de o kadar kolaylıkla birleşirsiniz ki.
İşte burası biraz bunu anlatıyor. Ve yine zamanda aşkın üstüne düşmesi, burası net olarak canlar. Yani bu aşkın, bu aşk bir ruhsal sözleşmeye bağlı ikiniz arasında ve kadersel zaman vardı. E, ve hatta canlar yine farenin üstünde kader olması da gerçekten de geçmişte bir kadere müdahale söz konusu olmuş. Yani bir, bir hile var yani. İster haberiniz olsun ister olmasın. Ama olsun. Yani Allah ona da izin verdiyse orada da bir öğreti vardır. Demek ki Allah öyle olmasını istemiş ki öyle olmuş. Olmuş ama yeter ki yollar birleşsin. Burası da işte birleşeceğini gösteriyor. Ve canlar burada da işte bütün kuşkularınız da gidecek hatta ya da kaygılar. Yani bir tartışmalar söz konusu canlar. Öyle bir şey ki yani hani niyet ettiğiniz kişiyle siz bir araya geldiğinizde kendi hayatınızda belki başkalarıyla onu savun, başkalarına onu savunmanız gerekecek. Belki kendinize savunmanız gerekecek. O belki hayatında bazı insanlarla iletişimi kesecek. Böyle bir durum da söz konusu açıkçası. Ama ne kadar inişli çıkışlı da olsa başarıyorsunuz. Ondan sonrası canlar, hani dediğim gibi kıs, kısmetli olan sizsiniz. Burada işte hani gerçekten bakın üçüncü kişi dişilin üstünde fare, üçüncü kişi erilin üstünde e, mezar kartı, yani aradaki engellerin kalktığını sembolik olarak bu iki kart zaten gösteriyor. Ve üçüncü kişi dişilin üstündeki fare, kaderin üstündeki fare aslında kalbinizdeki kişinin de geçmişte canlar hani karmik bir bağlantısı olduğunu da tekrar gösteriyor açıkçası. Üçüncü kişinin elindeki, üçüncü kişi erilin üstündeki mezar kartı da belki sizin hayatınızda sonlandıracağınız bir insandan da bahsediyor olabilir. Hangi sıfatta olursa olsun ya da bir durumdan. Ama öyle bir şey ki canlar gerçekten hani e, ne olursa olsun siz akışta kalın. Çünkü şans sizden yana, artık sizin için kadersel zaman geldi ve gerçekten çok bereketli ve kısmetli bir zamandasınız. O da var. Kısmetiniz muazzam açık. Ve burada kalbinizdeki kişi üstüne düşen aşk. Şimdi e, burada sırtı dönük olduğu için üçüncü kişi dişile bu aşkın size olduğunu buradan da görüyoruz canlar. Çünkü o kalbinizdeki kişi aşk hayatında, ilişki hayatında artık bir değişim yapıyor. Acı çektikten sonra, aşk acısı çektikten sonra ve engel her neyse kaldırmak için karar veriyor. Evet, bu engeli kaldırma bir karar veriyor ki bu engel parayla alakalı, yani temelinde para ve kariyer var dedi. Ama orayı başarıyor, hallediyor ve burası da yine zaten canların kader, kader, kaderin üstündeki ev evine geliyor. Bakın burası yüzü böyle gitmişse doğru bakıyor olmuş oluyor.
İşte burası kavuşmayı tam olarak burası müjdeledi ve köprü, işte köprülerin kurulması, kalpten kalbe köprülerin kurulması ve üç D boyutunda köprülerin kurulması, buluşmak, üç D boyutunda kavuşmak canlar. Zarların yeniden atılması zaten her şey değişecek anlamına gelir. Ve gerçekten kim dost kim düşman bunlar da ortaya çıkacak. Ve canlar aynı zamanda da gerçekten çok güzel bir buluşma var. Çok güzel bir buluşma var sizin. Ee, evet ilk başta bir görüşme var, konuşma var ama e, orada birbirinize sarılsanız bile ya da bu konuşma, bu görüşme diyelim ki sosyal medya üzerinden ya da online ya da internet üzerinden işte e, sonra orada gerçekleri konuşuyorsunuz, işte içinizdekileri konuşuyorsunuz vesaire ama ondan sonra sevgili olarak birbirine aşık iki sevgili olarak o ilk buluşmayı anlatıyor burası. Öyle bir buluşma söz konusu diyor. O ilk buluşma. Ve ondan sonra zaten canlar bir daha yani inşallah Allah'ın izniyle ayrılık yok der. Canlar e, devam etmeden önce bir kısa hatırlatma yapmak istiyorum. E, kampanya yapmıştım. Cuma gününe kadar uzattım. otuz dakikalık özel seanslarda yüzde elli bir kampanya yaptım. İlk kez yaptım ve son kez yapıyorum canlar. E, bu yılın son kampanyası. Cuma gününe kadar uzattım. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine. E, ilgilenen herkes alt asistanının, asistanıma WhatsApp'tan yazabilir ve tüm bilgileri alabilir canlar. E, ve çok e, istek var. Lenormand destesiyle alakalı özellikle eğitim isteği var canlar. Buradan da hani daha tam size detayları ilerleyen zamanlarda vereceğim. Ama e, eğitim vermeye karar verdim. Lenormand destesiyle alakalı. Ama detayları tam netleştikten sonra anlatacağım canlar. Ama müjdeyi vermek istedim çünkü çok mesaj geliyor bununla alakalı. Bir de şöyle bir şey düşündüm canlar. E, Lenormand destesi eğitimini bir şekilde e, spiritüel e, ya tekamülle birleştirmeyi planlıyorum. Ama bir her şeyi size ben ileride detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şimdiden müjdeyi vermek istedim. E, açılıma dönüyorum canlar. E, şimdi burada evet kavuşma dediğim gibi hani o e, evet ilk bir konuşuyorsunuz e, ediyorsunuz. Ondan sonra evet biz artık hani bir resmiyete dökülüyor ikinizin arasındaki durum. Ondan sonra o ilk buluşma gerçekleşiyor. O ilk buluşması çok güzel geçecek canlar. Ve o ilk buluşmada şöyle bir şey de var canlar. Sanki böyle hani e, her şey geride kalıyor gibi. Yani geçmiş geçmişin köprülerini kırıyorsunuz. Artık hani geçmiş sizi yakalayamaz ve yepyeni bir başlangıç yapmak. Çünkü leylek var ve çıkmaz. Nihayet hani şöyle bir şey de var canlar. Hani nihayet birbirimizi bulabildik. Nihayet birbirimize e, anlatabildik her şeyi.
Anlatabiliyor muyum canlarım? Böyle bir kavuşma müjdeleniyor burada. Bir inşallah, inşallah. Ama bu süreç başlıyor. Yani evet, bu sürecin sonunda kavuşmak var ama bu süreç bence canlar dolunayla beraber başlamış. Asıl süreç niyet ettiğiniz kişinin süreci. Siz bu süreç içerisinde o e, niyet ettiğiniz kişi bu derinleşmeyi yaşarken e, ve aşk acısı çekerken siz de canlar e, bereket, bereket kapınız açık sizin de. Oradan anlayacaksınız, hissedeceksiniz zaten. E, evet. Söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar kartlar doğrultusunda. Canlar umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrene ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.